Kameraya çekiyor. He?
Hadi.
Gel çek, gel tut. Atışımı çek. Kameraya çekiyor. Fotoğraf tut.
Video çekiyorsun. Hadi bakalım.
Bak şimdi bu sayıyı.
Önce bir bakın ne yapacağım de. Ne yapacağını söyle, buraya bak.
Şimdi bak.
Evet.
Orayı çek. Hemen oradan bak. Söyle bak.
Evet.
Bak arkadan geliyor, oraya gidiyor şimdi bak. İyi bak. Çek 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 çek. Sayıyı al. Sayıyı çek. Sayıyı çek. Çek. Aha sayıyı.
Aa, helal olsun Emre abi, süper atın.
Yine.
Tebrik.
Sıra sende.
Bravo. <laughs> Bravo.
Dur bakayım seninki ne kadar çekeyim.
Beni çek şimdi.
22.
Bir dakika şimdi, bir dakika.
Bitmek üzere 24.
Bir dakika.
25, 26, 27. Tamam, devam et.
Evet arkadaşlar. Şimdi önce kırmızıya vurup uzun banttan kısa bant, oradan uzun bant, tekrar kısa bantla gelip sarıya vuracağız.
Öyle miydi?
Evet, öyle vuracağız.
O zaman vuralım.
Bakıyoruz. Tam dediğimiz gibi, evet. Şahane bir sayı geliyor.
Aa, kaçtı.
Mükemmel bir sayı, evet. <laughs> Gerisi otistik ama. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Şimdi beyaz topumuzdan buradan kısa bant, buradan ters kısa bant, oradan uzun bant, oradan kırmızıyı göreceğiz.
Evet. Tamam, hadi bakalım.
Bakıyoruz.
Evet. Beyaza vuruyoruz. Vurduk. Çok alakasız bir şey oldu.
Abi gel şöyle.
La.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi <laughs> beyaz topu vurduğumuzda bakarsa buraya bakın, beni çekmeyin. Kısa bant, uzun bant, kısa bant, uzun bant ve sayı.
O zaman bakıyoruz.
Evet, iyi izliyoruz.
Bir uzaktan çekeyim.
Ona bakarsanız demiyor. Ne yeni diyor. 10 milyon da.
Pek bir alakasız oldu ama.
Düşünsene bak. Bir sefer dünya şampiyonu.
Evet.